Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri kavli. Kitabul kısmet, taksimat, taksimat. Paylaşmak, bölmek, birbirinden ayırmak, ortaklar mülkünü paylaşmak istiyor. İşte kadi birisini tayin eder. Kasım denilir işte buna. Yenbeği gerekiyor imam, imam Müslümanların reisi. Ne lazım? En yansibe dikmesi, tayin etmesi kasimen. Bir Kasım, Kasım işte söyle insanlar arasında adil bir şekilde paylaşan, adil paylaşan. Yerzuku imam yani Müslümanların reisi ona rızk verecek, yani onun maaşını verecek bir beytülmal. Beytülmal'dan maaşını verecek. Yani devlet memuru ha. Kasım. Liyaksime beynen nasi insanların arasında taksim etsin. Bir gayri ücretin insanlardan ücret almadan. Yani onun ücretini devlet verecek. Ha. Fe in lem yef'al o zaman onu yapmasa, yani bir devlet tarafından onun ücretini vermese, nesebe kasimen yaksimu bil ücreti. Hiç olmazsa bunu yapar yani bunu yapsın. Bir Kasım tayin eder, Kasım ücretle taksim eder. Yani o zaman onun mesela maaşını devletten vermez. O taksim ettiği kimselerin malından, yani gittiği yerde onlardan ücret alır, onu taksim eder. Evet, yani ücret alır. Alabilir. Yani imam bunu da yapabilir. Onun yani birisini tayin eder, insanların arasında taksimat yapar, ücretini onlardan alır. O da olabilir. Ve yecibu en yekune adlen, ama o Kasım adil olması lazım. Me'mune emin olunması lazım. Yani güvenilir. Alimen bir kısmet taksimatı iyi bilmesi lazım. Yani hesap kitabı iyi bilecek yani. Hı? Matematiği iyi bilecek yani. Ve la yujberul kadi ve la yecburul kadi en-nase ala kasimin vahidin. Ve la yecbur cebr etmez kadi insanları ala kasimin vahidin. Bir kasime cebr etmez. Yani hepsini birisine bağlamaz yani. Cebr etmez. Yani la cem'an okud. Ve yahud la yecbirum ala en yesteciru. Yani illa bir Kasım, ücretli bir Kasım tutacaksınız. Şart değil yani. Yani la cem'an okud.
Birden fazla olabilir.
Ve la yetrukul kussam, tamam. Yani birden fazla da olabilir. Ve la yetrukul kussame yeşterikun. Hina yetevalla an muvalatine.
Ve la yetruku kadi terk etmez kusam taksimat edenleri bırakmaz ki yeşterikun bir aynı bölgede. Yani hepsi bir yere ortak etmez yani. Hepsini bir ayrı ayrı bölgeler verir ha. Ve la yetruku kadi kusam o taksimatçıları, yani her bir bölgede bir taksimat ki yeşterikun ortaklaşsınlar. O zaman o ne yaparlar? Yani aynı bölgede o zaman insanları mesela haraca bağlarlar. Yani evet. Köyler yatama adamı ana muhanetin ecla. Yani anlaşırlar. Fiyatı yüksek tutarlar. Bugünkü böyle bazı esnaflar böyle yapıyor. Bu ecrül kısmeti taksimat ücreti ala adedi ru'us inde Ebi Hanife. Yani kellelere göre kaç kişiye taksim ediyor? Bir tarlayı kaç kişiye? 5 kişiye taksim ediyor. 6 kişiye taksim ediyor. O 5 kişi adedi ru'us herkesten eşit bir şekilde alacak yani. Mesela diyelim her birisinden 10 lira alır. O 60 lira eder. Mesela 6 kişi ise. İnde Ebi ve kâle Ebu Yusuf Muhammed ala kader ensiba. O hisselere göre alır. Hisselere göre. Birisinin tarlayı paylaşmış ya, bir erkek kardeş bir de kız kardeş. Erkek kardeş 2 alıyor, kız kardeş 1 alıyor. O zaman ücretini erkek kardeşten 2 alır, kız kardeşten 1 alır. Yani ücret paylara göre ücretlenir. Evet. İmam Ebu Hanife diyor kellelere göre, kelle kaç kişidir? Kaç adama paylaşılıyorsa onların başına göre ücret alınır. Ebu Yusuf Muhammed onlar diyor ala kadir ensiba. Evet. Tabi burada imamın şeyi daha kuvvetlidir İmam Ebu Hanife'nin. Ve izâ hadara şurakâ ve fî eydihim dârun ev day'atun idda'u ennehum verisuha an fulan lem yaksima inde Ebi Hanife hatta yuqimul beyinat ala mevti ve aded vereseti. Ya bak şimdi İzâ hadara hazır olduğu zaman şuraka ortaklar. Ortaklar hazır oldu. Geldiler yani Kasım'a müracaat ettiler. Ve fî eydihim ellerinde de bir dar ev var. Ev day'atun ve akar. Yani arazi. Ellerinde bir ev var veya arazi var. İddia mesela iddia ettiler ennehum verisuha Dediler ki biz bu evi veya bu araziyi veya bu bahçeyi varis olduk an filanin. Filan adamdan, yani üç kardeş geldiler, dediler bu ev bizim elimizdedir, biz babamızdan varis olduk. Lem yaksima inde Ebi Hanife. Onu hemen taksimat yapmaz. Hatta ta ki yukimul beyinete bak. Onlar yukimu getirecekler. El beyine şahit kaldıracaklar. Ala mevti, işte babaların ölümü. Diyorlar ya bu ev bizim babamızdan bize kaldı, bunu bizim aramızda taksim yap. O taksim etmez. Hatta yukimu kaldırıncaya kadar. El beyine şahit. Ala mevti işte o varis veraset aldığı kimseler babalarından mesela. Babalarının ölümüne dair şahit getirecekler. Bir. Ve adedi vereseti, babaları öldükten sonra varisleri kaç kişi ona da onun için de şahit getirecekler. Ha. Kaç varis var? Onu da ispat edecekler. Ondan sonra paylaşacak. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed yaksimu bi itirafihim. İmam Ebu Yusuf o itiraflarıyla onlar ne itiraf ettiler mi? Tamam. Bu bizim elimizdedir. Bizim malımızdır. Üç kişi geldi. Dedi bu bizim babamızdan bize kalmıştır. Tamam. Ama ve yazkur fi kitab, bunu tabi Kasım bunu taksim yapınca yazıyor ha. Bu dosyalara kaydoluyor ha. Ve yazkuru, o zaman zikreder İmam Ebu Yusuf Muhammed diyor. Yaksim, taksim eder bir itiraf. Onların itirafıyla tamam. Ama ve yazkuru fi kitabil kısme, o yazıda yazı kaydediyor ya, o kayıtta zikredecek ennehu kasema bi kavlim. Ha öyle diyecek. Ha, ben bu malı onların arasında taksim ettim onların sözüyle. Yani onların itirafıyla, onların dediğine dayanarak taksim ettim. Yani o zaman icabında bu bozulabilir. İcabında ileride şahitler, başkaları şahit getirir, bozabilir yani bozulabilir. Ve izâ kânel mâlu müşterekun mâ sivel akar. Tamam. O şimdiye kadar akar o gayri menkul. Gayri menkul. Mal müşterek mâ sivel akar gayri menkul. Bir araba. Bir araba getirdiler mesela. Dediler, biz bu arabada ortağız, bize paylaş mesela. Mal müşterek mâ sivel akar. Akar değil yani gayri menkul değil. Menkuldür ya. Bir inek üzerine tartıştı. Bu bizim bunu aramızda paylaş. Vedda'av iddia ettiler ennehu mirasun. Bu bizim mirası işte babamızdan bize kalan bir kamyon. Kasemehu, onu taksim eder fi kavlihim cemi'an.
Hı? O zaman kavlim cemiyen yani söyle hem İmam Ebu Muhammed'e göre, İmam Hanife'ye göre, İmam Ebu Muhammed, İmam Ebu Yusuf'a göre yani orada şahit mahit beklemez yani ha. Hemen paylaşır yani ha. Kasemu fi kavlim yani fi kısmeti menkul nazarın haceti ile hifz yani. Çünkü mesela orada onu korumaya ihtiyaç vardır. Yani şimdi onu bekletecek değil mi? Menkul olan bir şeydir. Bekletecek. Nerede bekletecek? Nereye koyacak? Ya daha şahit getirecekler. Hemen paylaşır. Taksimat yapar yani ha. Ve in idda'u fil akari ennehum işterehu kasemu beynehum. Ya yine bak. İn idda'u iki üç kişi geldiler. İddia ettiler fil akar. Akar gayrimenkulda dediler. Annem biz miras değil. Biz bu malı bir iki, üç ortağız bunu satın almıştık. Bir zaman bu araziyi satın almıştık. Ha, şimdi gel bize paylaş. Kasem o benim. Yani şahit mahit istemez. Paylaşır yani. Ve in idda'ul mülke ve lem yezkur keyfe intekale kasem. Bak. İddia ettiler bu bizim malımızdır. Ya bu bahçeyi gel bize paylaş. Bu bizim malımızdır. Ve lem yezkuru zikretmediler keyfe intekale. Bu onlara nasıl nakil olmuş? Miras. Mirasla mı onlara nakil olmuş? Veya satın mı almışlar? Onu bahsetmediler. Kasem o. Yine taksimat yapar. Yani yine şahit mahit istemez. O kadar. Ve izâ kâne kullu vâhidin mineşşurekâ yentefi'u binasîbi kaseme bitalebi ahadim. Ve in kâne ahadum yentefi'u vel âkhar yestediru liqilleti nasibi fe in işte bak. İn talebe sahibül kesir kaseme. İn talebe sahibül lem yaksim. Burada tabi taksimatın usulünü söylüyor. Taksimatın kuralını söylüyor. Ve izâ kâne kullu vâhidin mineşşurekâ her bir ortak yentefi'u fayda görüyor binasibihi payına düşene fayda görüyorsa kaseme taksim yapar bir talebi ahadim onlardan bir kişi talep etse taksim yapar. Yani mesela diyelim yani üç ağaçtır mesela üç ağaç. Her birisine bir ağaç verir. Tamam ya her kişi yani herkes kendi payından mesela kullu vahid mineşşureka yentefi fayda görecek bir nasibi. Yani taksim edildikten sonra herkes kendi payından fayda görecek. O zaman kaseme bi talebi ahadim. Onlardan birisi müracaat ettiği zaman taksimat yapar. Niye? Yani çünkü kolaydır. Herkes taksim olduktan sonra da herkes kendi malını bilir ve faydalanır. Ama ve in kana ahadum yentefi'u vel ahir yestedirru li qilleti nasibi. Birisi fayda görüyor taksimattan, diğeri zarar görüyor. Niye? Li qilleti nasibi. Mesela payı az. Şimdi bir tarladır. Birisi mesela dörtte üçtür, birisi dörtte birdir mesela. Bir, değil mi? Bir evdir mesela. Bir ev, birisininki çoktur, birisininki azdır. Mesela bir oda düşecek mesela. O çok düşen faydalanır. Yani taksim edildiği zaman payı çok olan söyle faydalanır. Ama payı az olan faydalanmaz. Nasıl yani taksim olduktan sonra bir oda düşüyor mesela. O diğerleri ona dört oda düşmüş, birisine bir odaya ona yetmiyor. Mesela bir tarladır, büyük tarladır, bir mesela birisinin payı çok, birisinin payı az. Az olduğu zaman onu ekmesi, biçmesi falan yani faydalanmaz. Onun yani. فَاِنْ طَلَبَ صَاحِبُ الْكَسِيرِ قَسَمَ وَاِنْ طَلَبَ صَاحِبُ الْقَلِيلِ لَمْ يَقْسُمْ. İşte bu böyle. اِنْ كَانَ أَحَدٌ يَنْتَفِعُ bil kısme vel ahir yestediru, diğeri zarar görür likilletine, payı az olduğu için. Ve in talebe sahibul kesir, o çok <clears throat> çok payın sahibi talep ederse, paylaşacağız derse kaseme, taksim yapar. Yani o yentef min nafsibi ve talebu. Yani başkası zarar görürse ne yapar? Kendi payını ayrı. Ve in talebe sahibul kalil, o az olan, payı az olan talep ederse lem yaksim. Niye? لِأَنَّهُ يَسْتَدِرُ. Yani şimdi sen bunu alıp geldin, ne yapacaksın kardeşim? Yok yani zarar yok. Kana müteanni tabi. Demek sen burada inat yapıyorsun. Git. Paylaşmaz. Felem yu'tebir talebu. Ve in kana kul vahidin yestediru lem yaksima illa biteradima. Yani o da zarar görüyor. Şimdi tüm olursa ikisi fayda görüyor. Ama paylaşılırsa, ayrı olursa ona da zarar oluyor, ona da zarar oluyor. Lem yaksima. Yani bir kişinin müracaatıyla taksim yapmaz. İlla bir tane ikisi anlaşacak, tamam. Yani birisinde taksim, birisi dese paylaş, paylaşmaz. İkisi diyecek. Ve yaksimul urude. Ara ticaret eşya. Urud ne söyle eşyalar işte akar gayrimenkul, urud menkul olan şeyler, menkul olan eşyaları taksim yapar. İzâ kânet min sınıfin vahidin. Ya bir sınıf hepsi mesela malın hepsi koyun. Değil mi mesela? Veya hepsi inek mesela. Veya hepsi sığır mesela. Yani bir kısım sığır, bir kısım deve değil mesela. Hepsi bir yaksimu paylaşan onu da o menkul olan malları İzâ kânet min sınıfin vahidin. Yani hepsi aynı sınıftansa paylaşır. Ve lâ yaksimu mesela ve lâ yuksamul cinsan ba'duma fi ba'd. لأنه لا اختلاط بينهم فلا تقع القسمة تمييزا بل تقع معاودة وسبيل الترادي دون جمع. İki cins mesela deve, Deveyle söyle sığır karışık. Ve la yuksamul cinsan. İki cins ba'duhuma mesela bazısı fi ba'din bazısına düşecek. Ha? La yuksamul cinsan ba'duhuma fi ba'din. Yani bazısı mukabil ba'd. Yani bunu sana veren o bir deve mesela bir de sığır. O zaman yani bunlar ayrı ayrıdır. Yani tam birbirinden temiz olmaz. O zaman mecbur birisi diğerinden payından feragat edecek. Yani birisi diğerine karşılık muavade olacak. Yani bunun yerine biz bundan sana veririz. Bunun yerine bundan sana veririz. Yani şimdi mesela düşün hepsi koyun olsa koyunun yarısı ona yarısı ona. Ama bir kısmı deve, bir kısmı koyun olsa mecbur ona mesela yani birbirinden temiz etmek zor olur. Yani birisini mesela koyuna karşı deve verir, deveye karşı koyun verir. Yani birbirine mesela karışır. Kâle Ebu Hanife la yaksimu. Tamam. Birbirine evet. Ve sebilu et-teradi. Dûne cem'i. Yani birbirine razı olacaklar, anlaşacaklar. Yani kadi onları cebredemez yani. Razı olmadıkları zaman ya, taksimat olmaz. Yani çünkü zor oluyor, karışıyor. Ve kâle Ebu Hanife la yaksimur rakîke ve la cevhere litefavvuti. Bak. Köleleri taksimat etmez. Yani köle, mesela birkaç köle var. Cevheri taksimat etmez. Litefavvuti çünkü farklı farklı. Yani iki köle var, beş köle, beş altı köleleri var. Bunları taksimat. Yani üç köle senin, üç köle senin. Böyle bir taksimat olmaz. Niye? Çünkü insanlar birbirine farklıdır, farklı yani. Ahlakları değil mi? Her şey birbirinden farklıdır yani. O zaman cinsler ayrı cinsler gibi olmuş oldular yani ha. Evet. Yani köleler, ya şimdi biz dedik ya aynı cinsten olsa taksimat kolaydır, yapar yani hepsi koyun. Burada hepsi köle. Bu da zordur yani. Niye? Çünkü insanların tabiatları, insanların mesela özellikleri birbirinden çok farklıdır yani. Ha, bu da o ayrı cinsler gibi olmuş oluyor. O ancak birbirine razı olurlar. Ha, o mesela bir köleyi alır, diğer köle ondan daha kıymetlidir ya mesela. O ona karşı bir para verir böyle yani. Yoksa taksimat olmaz lan. Yani diyelim iki köle, bir köle sanatkardır, ondan sonra maharetlidir, bir köle de sanatkar değil, dağ başına, dağda büyümüş. O köleler nasıl taksim ediyor? Yani bir ona bir ona olur mu şimdi? Yani değil mi? O zaman o sanatkar olanı alan, onun diğerine mecbur bir şey ödeyecek yani. Bak burada taksimat olmuyor normal. <laughs> Yani öyle Yani koyun değil yani ona bir koyun, ona bir koyun veya değil mi? Evet. Bunlar birbirine farklı. Cevherler de öyle. Cevherler de inciler, o cevherler de çok taneleri birbirine uymuyor. Hepsi aynı kalıpta değil yani ha. Cevherlerin taneleri birbirinden farklı farklıdır yani. Ve kâle Yusuf Muhammed yaksimur rakîke. Aynen onları da köleleri de mesela taksimat yapabilir yani. Yani nasıl? İki köle sana, iki köle sana öyle. Yani birbirine koyun gibi. Yani kıymetlerine bakılmaz ama yok öyle bu. Sahih kavle Ebi Hanife gerçekten. Ve la yuksamu hammamun ve la bi'run. Bir hamam taksimat edilmez. Hamam. Kuyu. Şimdi ya hamam taksimat edilmez. O hamamlıktan çıkar yani. Hamam iptal olur. Kuyu. Kuyu nasıl yani yarısı <laughs> onun yarısı nasıl olur? Böyle raha, değirmen. Eskiden iki taş var ya. Bir üst taş onun, üst alt taş onun. Nasıl olur? O zaman değirmen iptal olur yani. Taksimat olmaz yani. Zarar görür. Her iki taraf zarar görür yani. İlla en yeterada. Ya razıyız ya bir taş benim bir taş. Mesela. Yani değirmen taş. Bir tane razıyız deseler tamam. Ama birisi müracaat etse onun dediğiyle taksim etmez. Ancak iki kişi ikisi de razı olursa Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.